Esra Erol'dan gelen haber herkesi şok etti. Günlerdir gözlerden uzak durma sebebi sevenlerini mutlu ederken kimse bunu beklemiyordu. Sevenlerini ikiye bölen Esra Erol ve Müge Anlı hayranları bu haberi çiçeği burnunda yeni evli Müge Anlı'dan beklerken Esra Erol'dan gelmesi hepimizi çok şaşırttı. Araya yine bir kriz mi girmişti? Uzun süredir Esra Erol'un farklı tavırları izleyicilerin gözünden kaçmadı. Bildiğiniz gibi yılların eskitemediği başarılarıyla A T V ekranlarında eskimeyen iki yüzü Müge Anlı ile Esra Erol ikilisi başlarda çok iyi arkadaş iken Esra Erol'un format değiştirmesiyle iki arkadaş bir anda düşman kesilmişti. Uzun süredir dargın devam eden iki usta sunucu Müge Anlı'nın evlilik kararı ile aralarındaki buzlar erimişti. Esra Erol Müge Anlı'nın düğün davetine katılmıştı. Uzun süredir ikilinin hayranları Müge Anlı'dan bebek beklerken günlerdir şok bir iddia ortaya atıldı. Uzun süredir Esra Erol'un duygusal ve solgun tavrı dikkatlerden kaçmıyordu. Hayranları Erol'un hamile olduğunu düşünürken aniden yaşadığımız asrın felaketi bizi büyük bir yasa sokmuştu. Esra Erol'un uzun bir süre ekranlardan uzak kalmasıyla daha da derinleşen bu konu askıya alınmıştı. Ülke olarak verdiğimiz yaklaşık kırk yedi bin kayıplardan sonra ekranların tanınmış yüzleri olan Esra Erol ve Müge Anlı hayranlarının bütün programlarını askıya almaları ve depremde birbirini kaybeden ailelere yardım etmeleri gerektiğini söylemişlerdi. Bu konuda Esra Erol programına devam ederek depremzedelere yardım etmek istemişti. Esra Erol'un yorgun ve bitkin hali yaşanan deprem ile alakalı olduğu düşünülürken sevenleri şok bir iddia ortaya attı. Esra Erol hamile mi dedi. Konuyla ilgili herkes bu sorunun cevabını merak ediyordu. Hayranlarının hamile misiniz sorusuna Esra Erol gülümseyerek cevap verdi.